Göbeklitepe nasıl yapıldı? Her biri tonlarca ağırlığa sahip T biçimli devasa sütunlar. Kim, nasıl bu taşları yerinden kopardı, şekillendirdi ve dik duracak hale getirdi? Bu soruya net cevap verebilmek kolay değil. Çünkü ortada tekerlek yok, metal alet yok, hatta yük hayvanı bile yok. O dönemde insanların sahip olduğu tek şey basit yontma taş aletleriydi. Yine de bu sütunlar yalnızca yapılmakla kalmadı, mükemmel bir hassasiyetle şekillendirildi ve yerlerine yerleştirildi. Devamı için sayfamızı takip edin.